Evet arkadaşlar, bugün sizlerle A yüz birden aldığım üçlü prizin kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi özellikleri yazıyor. Pirana markalı. Termal akım koruma, kısa devre koruma, yüksek ısıya karşı dayanıklılık, gerçek bakır iletken, iki metre yüksek akım dirençli kablo, iki metre yüzde yüz koruma diyor. Bakalım. üç tane normal priz yuvası, üç tane de U S B yuvası var. Açalım. Şurada bir asılacak yer var. Nereden açılıyor? Öyle bir kutu. Kullanım kılavuzudur büyük ihtimal. Buna kullanım kılavuzuna mı gerek var? Üstünde bir şeyler yazıyor ama ne yazıyor bilemedim. Böyle bir priz. Made in P R C, Çin malı. Şöyle düğmesi de var. Tabi bağlamaya çalışalım. Gördüğünüz gibi açıldı. Şu an şarj edecek bir şey olsaydı.
Şunu takalım. Pervanemiz var. Çalıştırıyorum. Şu kırmızı düğmeyi açmamız. Gördüğünüz gibi gayet kameraya tam denk gelmedi, çalışıyor. Fena değil gibi. Akım korumalı diyor. Evde çocuklardan şüphelenirseniz, risk kendilerini tehlikeye atmamasını isterseniz bu prizi alabilirsiniz. Ayrıca bakın şöyle e, burada bir deliği var. Korumalı priz yuvalarına girebilir bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan takabilirsiniz. Gayet kullanışlı. Umarım faydalı olabilmişizdir.